Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kumar oynuyoruz. Şaka şaka Uno oynuyoruz. Yanımda canım arkadaşım Hira var. Hira, Hira'ya bir alkış alalım. Alkışlasana. Aa, tamam. Şimdi kartları karıştırıyoruz ve oyuna başlıyoruz. He. Oyuna başlamadan dostum like, abone, bildirim. Bitti. Şu like tuşunu var ya, böyle boom diye bas. Ama çok da sert basma, şimdi telefon ekranı kırarsın. Annen sana beş kardeşi ya da terliği gösterebilir. Hadi bakalım, ben karıştırıyorum. Ne oldu? Ha, güzel, güzel. Bu arada arkadaşımın yüzünü göstermemizi istiyorsanız bu videoya yüz like. Bu videoya yüz like gelecek. Öyle gösteririz. Ve karıştırdık, dağıtıyoruz. Biraz şunu şu tarafa alalım. Güzel bence. bir, iki, üç. Burada yedi tane veriyoruz. dört, beş, altı, yedi. Kendi kartlarını kendi koyuyor herkes. Şimdi Hiracığım.
Bir tane kartımı gördüm.
Hiracığım, şimdi sen kafanı çeviriyorsun. Ben kameraya kartlarımı göstereceğim. İyice dön, iyice. Tamam.
Kanka bir şey yapmadın değil mi?
Yok, hiçbir şey yapma. Yemin ederim kayıt var. Hadi bakalım, ben de kafamı çevirdim. Tamam mı?
Hayır.
Tamam herhalde.
Evet. Buradan başlıyoruz.
Tamam. Arkadaşlar kart al, aldıysa yorumlara yazın. Hadi bakalım. Koyuyorum. Aa, oradan başladık, doğru. Bir. Bir gel, kameraya da gösterelim şöyle. Bir. Şöyle bir bu kaç. Uno da dokuz. Yedi. Bir, bir dakika bir dakika bir dakika. Pas. Burada dur, pası da göstereyim. Sonra hile olmasın. Pas. İki kart çek. İki kart çek. İki kart çek. Bitti. Kaç tane oluyor? İki, dört, altı. Altı tane kart çek.
Hayır.
Evet, altı.
iki, bak, dört, altı, sekiz.
Altı. Sekiz nereden çıktı oğlum? Arkadaşlar burada ortaya herhangi bir şey koymadık.
Ay gördüm.
Elini kameradan çek.
Bak. Ay.
Arkadaşlar ortaya hiçbir iddia koymadık. Bir dakika. Çekil bir. Hemen bir tane şey sosyal mesaj diyeceğim. Hiçbir şekilde iddia koymadık. Yani haram değil. Kumar da sayılmıyor zaten. Hadi bakalım.
Sen koymuştun çek.
Tokatlayacakmış beni.
<laughs>
Hadi. Uno. Burada göstereyim. Uno. bir sıfır. beş tur oynayacağız arkadaşlar. beşe kadar. Ve ben hep Hira'yı ben yeniyorum. Beni kameradan çek. Ne yapıyorsun ya? Yüzünü gösteriyorum bak. Arkadaşlar yüz like değil elli like'e indirdim. elli like'da elli like'da geliyor. Hadi bakalım yüzü. on like dedi. on like'a ben bunun yüzünü gösteriyorum. Yapma. İki tane koydun hop. Onu da say. bir, iki, üç, dört, beş. Herkes kendi kartını kendi koyuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ay yedi.
Herkes, ben ilk başta ben gösteriyorum. Sen, sen ilk başta sen dön arkana dön.
Tamam dur bekle, kartlarımı daha görmedim. Arkadaşlar burada uygulamadan oynamamızı istiyorsanız bu videoda elli like.
Bekle.
Tamam mı?
Evet.
Dön.
Buradan çekiyoruz.
Dön. Arkanı dön, ben de göstereceğim mi? Tamam.
Ay görünüyor kamera şuradan görünüyor.
Şunu da.
Buradan başlıyoruz.
Başla. Saat yönü ters. Dur göstermeyi unuttuk. Ben benim koyduğum.
Bu da benim koyduğum. Şuradan koydum.
Hadi. Göster kameraya. yedi. Ay bir.
Bir.
sıfır. iki kart çek. iki kart çek. iki kart çek. altı tane kart çekeceğiz.
Kartın var mı peki?
bir, iki, üç, ay.
Artı ikileri.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi bakalım. Hadi.
Koydum. Pas.
Pas bir daha.
Uno. Bir bir.
Hadi bakalım.
Ben kazandım.
Arkadaşlar şimdi yer değiştirdik. Buraya geldik. Şimdi kaç? bir birdi. Bu kartlar niye hepsi dönük lan onu? Hira ne yapıyorsun? Hira ayıp yapma. Arkadaşlar yorum telif telif yapacağım.
Ne yapıyorsun ya? Bunu yayınlayacağız biz.
Arkadaşlar bu bana şiddet uyguluyor.
Yalan söylüyor.
Böyle yapıyor.
Yalan söylüyor.
Böyle yapıyor.
Yalan söylüyor.
Böyle yapıyor.
Kızıyorum. Yapmasın diyorum.
Ben de yaparım.
Hala yapıyor ya.
<laughs>
Arkadaşlar yoruma terbiyesiz Hira yazanların hepsine kalp koyacağım. Terbiyesiz Hira yazın. Hepsine kalp koyacağım. Koymazsam adam değilim.
Ben de yüzümü göstermeyeceğim. Artık son videom olacak.
Hadi inşallah. <clears throat> Görüşürüz gününe. Tamamdır. Karıştırdık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kendi kartını kendine koy. Ay,
Kartlarımızı bence göstermeyelim.
göstereceğiz mecburi. Ben gösteriyorum. Döndür kafanı. Tamam.
Döndür kafana.
Hı?
Döndür kafana.
Tamam. Dönüyorum. Tamamdır. Ben oo ben koyuyorum. Ben karıştırdım. Arkadaşlar kaç bu? Bunu altı.
Altı kırmızıdan devam ediyoruz.
Arkadaşlar burada biz bugün Gazi'ye gideceğiz. Gazi'de yengemin yanına gideceğiz. Belki sokak videoları diye bir skeç çıkarabilirim. Skeç ya da bir şey. Yani oraya gittiğimizde de video koyabilirim yani. İki kart çek.
Ben, biz kartları göstermeyi unuttuk.
Aa, iki kart çek. Güzel. Bir, iki, üç, dört. Koyarım. Arkadaşlar sokak videoları da gelecek. Bugün iki video. Yani o yüzden beklemede kalın.
Uno.
Ha?
Uno ben kazandım. Uno. iki bir.
Kaç tur oldu lan?
Ve iki. Ben ikiyim, sen birsin.
Üç, üç, üçüncü turdayız arkadaşlar. İki, iki tur kaldı. Wink, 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 wink.
Hayır, ikinci turdayız daha.
Hı?
İkinci turdayız.
Wink, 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 wink. Doğru. Wink, ay pardon. Wink, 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 wink. Ben ne yapıyorum? Kafayı yedim ben ya.
Cilli cilli bo. Ay telif yiyeceğiz ya. Kafayı yedim ben de cilli cilli bom diyorum. Dur bak şimdi. Gel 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 kameraya yaklaş. Yüzünü göstermeyecek şekilde gel.
Hayır.
Gel.
Ne?
Gel. Aşağı gel. Gel. Bak bir şey yapacağım. Çek elini. Elini ver. Ver lan kulağını senin. Ma. Acıdı mı kulağım? Acıdı mı kulağım? Hadi geç. <laughs>
Gözüktü mü yüzüm?
Gözükmedi, ben baktım, kontrol ettim. Bugün sokak videosu geliyor amına.
Ay gözüktü.
T Ş K cana. One, two, three, four, five, six, seven. Şimdi arkadaşlar biz bir dakika geliyoruz. Hayır.
Arkadaşlar bakın benim kartlarıma baktı bu.
Hayır arkadaşlar bir dakika ya. Hadi. Koy. Bir. Göster kamerayı. İki.
Benimki üç.
Üç tamam. Üç.
üç.
Bir. Ay göster.
yedi.
Bir. Dur on yedi.
Dur ben bunu geri çekiyorum. Altı.
Böyle oynuyorum ya.
Altı.
O kadar rahatım ki. Dört kart çekelim.
Kartları gösterdik mi? Yok.
İki.
Bakın.
Dört. İki, dört.
Gördüm.
Bir bokta çıkmadı anasını.
Uno.
Son iki tur.
üç, bir.
Cilli cilli bo. Ya bak gene yapıyor ya. Arkadaşlar dediğim gibi terbiyesiz ya yazın yorumlara.
Ben de yüzümü göster bak.
Evet arkadaşlar videomuza kısa bir ara veriyoruz. Bu videonun sponsoru Tombala'dan bahsedeceğim. Tombala çok güzel bir oyun. Hemen açalım gösterelim. Bu video sponsor olduğu için teşekkür ederiz. Ve bunun da arkadaşlar yarın videosu geliyor. Sponsorumuz Tombala. İstediğiniz kadar arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir kutu oyunu. Ve bu oyunda kişi sınırı yok. on beş, yirmi daha fazla kişilerle bu oyunu oynayabilirsiniz. Burada koltuğun pembe olmasına abartmayı boş verin. Ve bu video sponsor olduğu için teşekkür ederiz. Tombala. Şimdi videoya devam edebiliriz. Arkadaşlar sponsorumuzdan da bahset, bahset Arkadaşlar sponsorumuzdan da bahsettiğimize göre videomuza devam edebiliriz. Hadi.
Bu son tur olacak artık. Video bayağı uzadı.
Hayır. Hayır ya, bir tur daha var.
Saati geçti.
Dört, şu an üçüm ben. İki tur oynayacağız. Daha sonra bitecek.
iki üç.
Sen iki birsin.
Evet.
Birsin.
iki.
Hayır ya.
iki. dört, beş, altı, yedi.
Yedi, sekiz fazla bir tane. Beş, altı, yedi, sekiz.
Hira.
Bir tanesi fazla.
Ben gösteriyorum.
Abi ben sen gösterdim, ben gösteriyorum.
Tamam göster.
Kafanı döndür.
Gösterdim mi?
Evet.
Tamam. Şimdi dur bekle, ben bir düzelteyim öyle göstereyim. Düzelttim. İyice döndür. Döndür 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 döndür. Evet arkadaşlar, benim de kartlarım bu. Hadi bakalım. Koy. Kameraya göster. Kaç? Bak bakayım.
Altı.
Altı.
Kırmızı tane var.
Hira. İki kart çek. İki kart çek. Dört kart çek. Rahatsız ya. Bugün buradayız.
Ay. Yanlışlıkla bir tanesi gözüktü.
Sigma sigma bu, sigma bu, sigma bu. Arkadaşlar bu yazıları gören olmuştur. Göster sen de. Ha. Arkadaşlar yeni kanalımı açtım. Ama şu anda sayfalarda yok. Çünkü daha büyümedi. Biraz büyüsün sonra. Kardeşi gel, Allah bütün belanı versin. Göster kameraya. Kardeşi geldi. İkinci kanalıma da abone Tamam.
Hadi oyna oyna.
İkinci kanalıma da abone olamazsınız arkadaşlar çünkü. Çünkü daha sayfalarda olmadığı için ben bile kanalımı göremiyorum. O kanala
Uno. Dört iki. Son tur.
son tur arkadaşlar. Kim kime domduma, kim kime domduma. Sonra arkadaşlar tombala oynayacağız. Ama onun videosu yarın.
Ayrı çekeceğiz. Ayrı çekeceğiz. Bunu bitireceğiz. Sonra tekrar yeni video başlatacağız.
Evet, çok zor. Arkadaşlar YouTuber'lık öyle kolay değil ha.
Aa, sen çekiyorsun.
YouTuber'lık kolay değil. Hiç kolay değil. Zerre kadar kolay değil. Kolay sanmayın. Her gün bugün ne çeksem her gün bugün ne çeksem diye düşünüyorum.
Aa, gözüktü.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne?
Gözüktü.
Ah be, sonunda gözüktü be.
Gözüktü.
Ne gözüktü?
Yüzü gözüktü.
Niye?
Sansürle.
Şimdi Yok. Yüzünü göster, sansürleyeceğim. Sansürleyeceğim. Vallahi sansürleyeceğim. Hadi göster. Sansürleyeceğim, sansürleyeceğim.
Kanka bu sefer kartlarımızı göstermeyeyim yeter.
Evet. Biraz. Güzel.
Görünüyor, görünüyor.
Üzülerek söylüyorum.
Gördüm.
Kart değişti.
Bir bok yok.
Anasını satayım.
<laughs>
Dört kart çek var orada ya. Dört kart çek var ya. Burada telefon uygulamadan da oynama gelecek. Merak etmeyin. Bir, iki, iki.
Bunu ben kazandım.
Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videonun sponsoru Tombala'ya da te- çok teşekkür ediyoruz. Ee, ne diyeceğimi bilmiyorum. Yenildim. Hep yeniyordum. Şimdi yenildim. Kendinize iyi bakın. Y S F ile kalın. B B.